E, bekleyen ve yeni gelecek dostlara tekrardan hayırlı geceler diliyorum. Murat Erdinç dostum yazmış. İyi akşamlar üstad demiş. E, iyi geceler sevgili dostum, hoş geldin. Ankara canlı yayınlarımızı, e, duyumlarımızı paylaştık. E, İzmir duyumlarımızı da paylaşacağız. Artık bundan sonra e, ertesi gün olan e, hangi yarışlar varsa e, oradan sağdan gelen duyumları e, paylaşacağım. Yeri geldiğinde de açıktan grubumda paylaştığım oyunları aynı şekilde e, burada da ara ara e, sizlerle paylaşacağım. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağız sevgili dostlarım. Yarın da bilindiği üzere zaten İzmir'de de iki yarış, iki yarışlı program var. E, iki yarışlı program var. İnşallah yarın İzmir'de de e, Ankara'da olduğu gibi e, duyumları aktaracağım. Sizlere faydalı olabiliriz inşallah sevgili dostlarım. Şöyle birkaç dakika e, de, sohbet edelim. Ondan sonra tekrar e, sayılarımız biraz artsın. E, ondan sonra sağdan gelen duyumlarımıza geçiş yapalım e, arkadaşlar. Evet, e, gelen dostlarım e, sormak istedikleri sorular varsa hem biraz sohbet edelim. Hem e, yeni gelecek dostlarımızı da bekleyelim. Ondan sonra e, duyumlarımıza geçelim. İlker Muhammed Cerit yazmış. İyi yayınlar abi demiş. E, teşekkür ederim sevgili dostum. Hoş geldin. Hoş bulduk abi demiş.
Evet, sormak istedikleriniz varsa sorun, bekliyorum. Ben de o arada e, bir iki şey halledeyim siz yazarken. Abidin Ünal yazmış. İyi yayınlar, başarılar diliyorum. Emeğinize sağlık demiş. Teşekkür ederim sevgili dostum. Sen de hoş geldin. Kardeşim hayırlı yayınlar demiş. E, teşekkür ederim sevgili dostum. Hoş geldin. Tekrardan iyi akşamlar abi demiş. E, hoş geldin Sebahattin kardeşim. Sağ olasın. Şöyle bir iki dakika daha e, bekleyelim. Biraz daha sayılarımız artsın. E, yani sonuçta dediğim gibi bayağı bir ara verdik. Onun etkisi de var ister istemez. İnsanlar hep unutuyor. E, hafızalardan çıkıyor. Artık bundan sonra te- e, devamlı yapacağız. İnşallah tekrar eski günlerimize geleceğiz. E, bayağı bir olan e, sayılarımızı bayağı bir düşürdük ister istemez. Ama dediğim gibi inşallah bundan sonra e, daha iyi olacağız. E, tekrardan sayılarımızı eskisi gibi arttıracağız. Bunlar da tabii ki de sizin sayenizde. Kanalımıza abone e, olmayı sakın unutmayın. Yeni gelen dostlarımız için de söylüyorum. E, sayımızı gün gün geçtikçe arttıralım. İnşallah sizlerle daha iyi yerlere geleceğiz. E, dediğim gibi WhatsApp grubumuza da e, gelmek istiyorsanız, e, bizimle birlikte olmak istiyorsanız e, Twitter hesabımızdan Balsak alt tire Selçuk, e, Instagram hesabımızdan da e, Casus Jokey buradaki ismimiz gibi e, bizimle iletişime geçip D M yoluyla bilgi alabilirsiniz. Kardeşim iyi akşamlar, iyi yayınlar. Demin Ankara'da yazdım. Sanırım yorumlar geç geliyor veya gelmiyor. Burada da ilk mesajı attım. Bunu ikinci kez atıyorum. Daha iyi olacağız üstad. İnşallah sevgili dostum. Daha iyi olur yayın yaparsan abi. İnşallah daha iyi olacağız sevgili dostum. Ee, çünkü böyle olması daha iyi olacak. Zamanla bunun ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Recep Gümgüvaroğlu yazmış. Selamlar Selçuk abi demiş. Aleykümselam sevgili dostum, hoş geldin. İyi yayınlar kral demiş. Teşekkür ederim abi, hoş geldin. Yeni gelen dostlarımıza da tekrardan hoş geldin diyorum. Beğeni yapmayı sakın unutmayın. Ee, her bir beğeni zaten bizim için de iyidir. Ee, o, ne kadar e, çok kitleye hitap edersek o kadar iyidir hepimiz için. İnşallah sizlerle birlikte bu sayılarımızı gün gün arttıracağız tekrardan. Eskisinden daha iyi olacağız. Gümbür gümbür geliyoruz. İnşallah sizlere de faydalı olabiliriz. Ee, ne kadar faydalı olabilirsek zaten e, o kadar insanlar bizimle birlikte olmak isteyecek. E, bunun da zaten bilincindeyiz. İnşallah e, bu iki üç günlük süre zarfı içinde zaten e, birlikte zaman geçiriyoruz. E, sayılarımız artıyor ama dediğim gibi kanalımıza da abone olmayı sakın unutmayın. Selçuk kardeşim bizi artık ailemizden e, biri gibi sayıyor ve iyi tanıyoruz. E, tanımayan değerli arkadaşlarımızı da grubumuza bekliyoruz. Yani e, bizi zaten tanıyan tanıyor, bilen biliyor artık e, grubumuzdaki dostlarımız. İnşallah da tanımayanlar e, bizimle birlikte zaman geçirdikçe e, nedenle haklı olduğumuzu görecekler zamanla. E dediğim gibi kötü giden bir serüven vardı. İyi başladığımız bir serüven vardı. E, tekrar iyiye doğru e, bir ivme yakaladık gidiyoruz. E, e, bu her zaman iyi gidecektir diye bir kural yok. İnşallah daha iyi olacağız. Daha iyi günler e, birlikte olacağız. E, İnşallah bunun da e, sözünü veriyorum. E, bundan sonra daha iyi olacağımızın garantisini de veriyorum. Bakalım bundan sonra e, neler olacak. E, hep birlikte yaşayıp e, göreceğiz. Ee, dediğim gibi zamanınızdan fazla çalmak istemiyorum. Ee, yorum e, tahmin olarak vermediğim için, duyum olarak verdiğim için fazla da zamanınızdan çalmayayım. Ee, İzmir ta- duyumlarımıza da geçelim. Ondan sonra e, duyumlardan sonra e, sorularınıza cevap veririm. Günümüzü tamamlarız sevgili dostlarım. Beğeni yapalım arkadaşlarım. E, girenler beğeni yapsın lütfen. E, dediğim gibi kanalımıza da abone değillerse de, e, bir zahmet abone tuşuna da basıp abone olmalarını tavsiye ederim. Evet, e, İzmir'in ilk ayağından başlayalım şöyle.
Ee, yeni gelenler zamanla tanır, ne kadar iyi olduğunu görecekler. E, zaten iyi olduğumuz için bu kısa sürede zaten bu kadar bizi e, takip ettiler, bize destek verdiler. E, iyi olmasak zaten e, şimdiye kadar hiçbir varlık gösteremezdik, hiçbir şey yapamazdık. Kardeşim Kocaeli'deki dokuz bankon için seni tebrik ediyorum. bir sıfır beşe banko veren e, yorumcu bozuntularına ders olsun. E, ya aslında öyle demeyelim. E, şöyle de bir şey söyleyeyim. E, yeri geliyor ben de ister istemez onlara sığınmak zorunda kalıyorum bir sıfır beşten ziyade. E, önemli olan doğru teki e, doğru yerde atabilmek. Gerçekten kurguyu yaptığınızda e, doğru tekle e, oyunu yapmanız en büyük avantajınız. Sonuçta te- attığınız tek gelmedikten sonra isterse e, yüzde sıfır olsun, isterse yüzde yüz olsun bir anlamı kalmıyor. Oyunlarımız çöp oluyor gidiyor. Önemli olan doğru teki e, bulabilmek. E, arada tabii ki de böyle sürpriz tekler veriyorum, bankolar veriyorum, sürpriz atları ön tarafa e, veriyorum. Yani illa altılıdan kastımız, beşliden kastımız veya oyunlardan kastımız şu değil. E, Twitter'da e, hesabınız varsa paylaştığım oyunlarda muhakkak bir şeye dikkat etmişsinizdir. İkililerden, çiftelerden, ganyanlardan zaten altılıdan daha çok para alan insanlar var. Yani altılı belki bulduramıyoruz ama gerçekten ikili çifte gibi oyunlardan e, daha çok ikramiye alan dostlarımız var. E, bu bizi gerçekten çok mutlu ediyor. İşte bunun için e, sıralama çok önemli. Sıralamaya çok dikkat ediyoruz. E, kazanabilecek atları tek vermesek de ön plana öne öneriyoruz. Özellikle bugün mesela e, dün İstanbul'da, e, dün pardon e, Kocaeli yarışlarında Be My Luck'ı ön tarafa e, banko olarak önermiştik. E, grubumuzda e, tek önermedim çünkü banko tercihimi son ayaktan Hekimoğlu'ndan yana kullandım. O da zaten e, fotoda kaybetti. E, Be My Luck otuz beş liraya kazandı. Hekimoğlu son ayakta fotoda kaybetti. Bugün de İstanbul nazarında başarılı değildik ama e, Tavalyan'da e, yüzde bir gibi bir A G F'ye koşan, yirmi küsur liraya koşan e, Tavalyan'da dokuz numara Frekır'ı da e, iki atla ön tarafa önermiştim. Birinci safkan olarak önermiştim. O da e, maalesef fotoda kaybetti yarışı. E, dediğim gibi bunlarla ikili çifteler e, bulan, bulan dostlarımız çok. E, onun için bunlara muhakkak dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. İşte bu yüzden dedim. E, aynen işte benim de demek istediğim bu sevgili dostum. Selam kardeşim, e, hoş geldin demiş. E, teşekkür ederim. E, sen de hoş geldin. Senin her zaman e, samimiyetin takdire şayan demiş. E, teşekkür ederim sevgili abicim. Sağ ol. O senin güzelliğin. E, dediğim gibi zamanınızı fazla çalmayayım. Hemen duyumlara geçelim. E, günümüzü tamamlayalım sevgili dostlarım. Sorularınıza e, hemen e, tahminlerden sonra e, devam ederiz. Emeğine sağlık. Gaziantep'ten selam. Teşekkür ederim. Gaziantep'e selam olsun. Hemen İzmir duyumlarına geçiyoruz. Bilindiği üzere iki program. Birinci koşu on yedi on beşte koşulacak. Burada üç safkan önereceğim hemen. Ee, bir numaralı Gold Hunter, altı numaralı özellikle Prenses ve e, Prenses Evrim'e muhakkak dikkat edin. Kilosu çok müsait. Mesafeyi e, Uzattı bu safkan. E, kendisine çok yarayacağını söylediler. E, yarın yarışın büyük sürprizlerinden birini yapabilir. Muhakkak dikkat edin. Ve son olarak da üç numaralı Nuran Hanım. Bu üç safkan duyumu geldi. Oyunlarımda bulundurmamı tavsiye ettiler. Ama altı numaralı Prenses Evrim'e muhakkak e, dikkat etmenizde fayda var sevgili dostlarım. Günün hemen ikinci koşusunda iki safkan duyumu geldi. Bunlardan ilki üç numaralı Must. İkincisi ise dört numaralı Perfect Time olacak. Bu iki safkanı muhakkak oyunlarımızda bulundurmamızı söylediler. Bu iki tayın da yarış hazırlığı gerçekten çok iyiymiş. E, muhakkak kuponlarınızda bulunsun sevgili dostlarım. üç ve dört numaralı safkanlar. Günün üçüncü koşusunda üç safkan e, önerisi geldi bana. üç safkanı da ayırt etmeden muhakkak kuponlarında bulundurmamızı söylediler. Bunlardan ilki beş numaralı Yaz Güzelim. İkincisi iki numaralı Başdemir Kızı. Üçüncüsü ise dört numaralı Deste Kızım. Bu üç safkanı muhakkak oyunlarımızda bulundurmamızı söylediler. Zaten beş safkan koşuyor. Ee, ama e, yarışın şekli nasıl koşulacağını şu an öngöremiyorum. E, yarın grubumda yarışı koşturduktan sonra e, mantıklı bir şekilde hangi safkana daha çok yarıyorsa belki banko önereceğim bilmiyorum ama herhangi bir safkanı e, şimdiden bir şey söylemek e, kestirmek zor ama sağdan gelen bu üç safkan iki, dört ve beş numaralı safkanlar. Günün dördüncü koşusu E, handikap on dörtte e, koşulacak, e, bin üç yüzde çimde koşulacak bir yarışa. Burada bir safkan e, önerisi geldi. O da üç numaralı Masterchef e, duyumu geldi. E, bu safkan yarın yarış hazırlıklarına gerçekten çok iyi hazırlık devresi geçirmiş. E, ilgililere inanılmaz derecede ata inanıyorlar. İyi şey, e, şartlarda yarışa hazırlamışlar. E, hedef yapmışlar ama dediğim gibi yarışın şartı kendine ne kadar yarayacak bilemediğim için ama e, bana da cazip geldi aslında. E, bakalım yarın üç numaralı Masterchef Ee, siz yarış severlere ne kadar fayda sağlayacak? E, belki de yarış kazananı olur bilmiyorum ama şu an için e, bir şey demek erken. E, bakalım e, yarın neler yapacak hep birlikte göreceğiz. E, dördüncü koşuda üç numaralı Masterchef. Günün beşinci koşusuna geçeceğiz. Burada da üç safkan duyumu geldi. Bu üç safkanı ayırt etmeden kuponlarımızda bulundurmamızı söylediler. E, yarış hazırlıkları da iyiymiş. E, bu safkanlara e, iyi durumda olduklarını söylediler. Bunlardan ilki dokuz numaralı Son Parıltı, ikincisi on numaralı Son, Son Emir, üçüncüsü ise sekiz numaralı Kayalarla. E, bu üç safkanı muhakkak oyunlarımızda bulundurmamızı tavsiye ettiler. E, örnek söyleyeyim, e, şöyle bir şey. E, dün e, canlı yayında duyumlarımızı aktarırken e, günün e, ikinci altının üçüncü ayağında e, üç numaralı safkanın Kerem Şah'ın, dört numaralı Bonjour Semavi ve on bir numaralı e, safkandan, yarışı kazanan safkandan Barut'tan üç safkan duyumu gelmişti iyi durumdalar diye. E, ben yarışı koşturduğumda e, yarışın e, gerçekten hızlı bir tempolarla başlayacağını düşündüğüm için ben banko adayımı üç numaralı Kerem Şah'tan yana kullanmıştım. E, maalesef dediğim gibi on bir numaralı safkan da e, hazır olduğu için, bana iyi duyumlar da geldiği için e, banko önerdiğim için öneremedim grubuma. Ama dediğim gibi e, illaki bu verilen safkanları e, tek atıyorum veya bu üç safkanı da yazacağım diye bir kural yok. E, yarışın uyuması benim için çok önemli. Ben on bir numaralı Barut'a bir adım yaramayacağını düşünmüştüm ama e, yarışın gidişatı e, tamamıyla kendi lehine oldu ve çıktığı gibi kazandı. E, ister istemez bizim grubumuzda da e, yatırdı oyunlarımızı. Ama dediğim gibi yatmasak da dördüncü ayaktan e, yine yatıyorduk. İki safkanla çıkmıştık. E, kısmet e, başka bahara inşallah. Ama dediğim gibi e, bunları böyle e, düşünmeyin. Sağdan her gelen duyum kazanmıyor. Ama her gelen duyumu da e, tek atıyoruz veya aynı atlarla çıkıyoruz diye bir kaydı yok. Yarışın uyması benim için çok önemli. E, sekiz, dokuz ve on numaralı safkanlar beşinci koşuda yeterli olacaktır e, gibime geliyor ama e, siz e, nasıl değerlendirirsiniz bilmem sevgili dostlarım. Günün altıncı koşusunda burada iki safkan duyumu geldi. Bunlardan ilki özellikle e, gerçekten ben de böyle bir e, göz gezdirdiğimde yarın için e, gerçekten e, yüksek A G F sıralamasında gerilerde çıkabilir, yüksek ganyanla gelebilir. Muhakkak dikkat edin. E, çünkü bir üst grupla koşacağını düşündüğüm safkanı yarın iyi durumda yarışa hazırlamışlar ama yarışın gidişatı kendine yarayacak mı, yaramayacak mı bilmiyorum ama üç numaralı My Be More'dan e, çok bahsettiler. E, çok iyi durumdaymış bu safkan. Muhakkak kuponlarında bulundurmamı tavsiye ettiler. E, en ciddi rakibi de dört numara Skilacci olacak dediler. Ama dediğim gibi e, ben yarış koşturmadan direkt size o, bu iki safkanı öneriyorum. Artık yarış uyar mı uymaz mı yarın e, oyun kurarken e, kendim ona göre karar vereceğim sevgili dostlarım. Günün yedinci koşusuna geliyoruz. Burada da üç safkan duyumu geldi. Bunlardan ilki dört numaralı oğlum Ayaz'dan. E, muhakkak e, benim de oğlumun ismi Ayaz. E, yarın e, inşallah kazanır. E, çok iyi duyumlar söylediler bu safkanla ilgili. Yarın Erhan Aktuğ'la net bir birincilik bekliyorlarmış ilgileri ama e, eksik koşması halinde iki safkan daha önerdiler bana. Bunlardan ilki altı numaralı Have a Nice Girl ve ikincisi de ise sekiz numaralı Peri Yıldızı. Bu üç safkanı önerdiler ama özellikle dört numaralı oğlum Ayaz hakkında e, çok iyi duyumlar aldım. E, ben dediğim gibi idman performanslarını şu an seyretmedim. İdman e, orijinlerine falan bakmadım. Yarın bir değerlendirme yapıp ona göre belki e, banko adayı bile değerlendirebilirim ama e, çok ön planda önerdiler bu safkanı. E, tek atmak isteyen, risk sevenler oğlum Ayaz'la devam edebilir. E, İnşallah yarın sizleri yanıltmaz sevgili dostlarım. Günün sekizinci koşusuna geliyoruz. Burada da iki safkan duyumu aldım. Ee, çok iyi durumdalarmış bu iki safkanda. Bunlardan ilki iki numaralı DiCaprio. Diğeri ise altı numaralı Brave Runner olacak. Bu iki safkanı e, oyunlarımda bulundurmamı tavsiye ettiler. E, ben de bu iki safkanı e, siz değerli dostlarıma buradan aktarıyorum sevgili dostlarım. Günün kapanış ayağında ise e, bana net bir banko adayı söylediler. E, ben burada size net bir banko adayı olarak söyleyeyim en azından. E, yarın çok rahat bir yarış kazanacaklarını söylediler bu safkan için. Ama dediğim gibi ben Şu an yarışı koşturmadığım için bunun bir garantisini vermiyorum. Sadece söylenen duyumu size söylüyorum. Belki ben yarın e, kendi grubumda oyunlarımı paylaşırken e, yanına rakip yazacağım. Yarışa belki uymuyor diye. Ama e, çok rahat bir yarış kazanır duyumu geldiği e, söyledikleri için e, ben yarın size bu safkanı banko adayı olarak öneriyorum. E, bu safkanda beş numaralı Saridius. E, son kombi yarışına kesinlikle aldırış etme. Atın form durumu çok iyi. Yarın ilgileri net bir birincilik bekliyorlar. E, çok rahat bir yarış kazanır duyumu geldi. E, dediğim gibi e, ben yarış koşturmadığım için e, grubumda ne yapacağımı kestiremiyorum şu an. Ama siz değerli dostlarıma bu şekilde değerlendirdikleri için bana e, ben de sizlere bu şekilde aksettireyim. Belki e, Sarıdüz yarın çıkar, e, dediğim gibi kazanır. E, en azından sizlere faydalı olabiliriz sevgili dostlarım. İnşallah yanıltmaz bizi. Ama bunun bir sözünü vermiyorum. Sadece bana gelen duyum bu olduğu için size böyle aksettirmek istedim. İzmir duyumlarımızı da bu şekilde tamamladık sevgili dostlarım. Ee, inşallah yarın gündüz Ankara ve e, gece İzmir yarışlarında e, sizlere duyumlarımızla yardımcı olabiliriz. Elimizden geldiği kadar. E, hemen şöyle sorularınıza son kez bakayım. Ondan sonra yayınımızı sonlandıralım. Cansız demiş, yetiştik demiş. Evet sevgili dostum. İyi yayınlar demiş. E, teşekkür ederim abi. Keşke bana sorsaydın kral. Tek attım on bir Varutu. E, şans kardeşim. Evet abi. Allah bağışlasın abi. Teşekkür ederim sevgili dostum cümlemizin. sekizinci koşu kaşı, sekizinci koşu kaçırdım. Bir daha verir misin demiş. sekizinci koşuda iki numaralı DiCaprio ve altı numaralı e, Brave Runner. Bu iki safkan duyumu geldi sevgili kardeşim. Emeğine ağzına sağlık abi, kralsın. E, teşekkür ederim sevgili dostum. Elimizden geldiği kadar yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize. Hop Pilot eyvallah demiş. E, ben teşekkür ediyorum sevgili dostum. E, dediğim gibi e, yayınımızı izlemeyen dostlarımızı e, tekrarı zaten YouTube kanalımızda var. E, girip izleyebilirler. E, İnşallah e, faydalı olabiliriz, yardımcı olabiliriz sizlere sevgili dostlarım. Herkese şimdiden hayırlı geceler dilemeden önce dediğim gibi son kez hatırlatayım. WhatsApp grubumuza gelmek isteyen dostlarımız varsa Twitter hesabımızdan Balsak alt dire Selçuk veya Instagram hesabımızdan Casus Jokey olarak buradaki ismimiz gibi e, D M yoluyla iletişime geçip bilgi alabilirler sevgili dostlarım. Cansız Prenses Özgür hakkında ne düşünüyorsun? Kral tek tutuyorum. Vallahi ben yarışları şu an e, çapımda koşturmadığım için onun için yorum yapamıyorum. Yarın inşallah daha detaylı bir şekilde e, grubumda paylaşacağım. E, oradan takip edili, eden dostlarım edecek zaten. E, şimdiden herkese dediğim gibi teşekkür ediyorum. E, yardımcı olabildiysek size ne mutlu bize. E, herkese yarın için Ankara ve e, gece İzmir yarışlarında bol şanslar diliyorum. E, hayırlı geceler sevgili dostlarım.